Evlenmek mi istiyorsun? Yanında seni anlayan, gerçekten seven, hayatına huzur ve bereket getirecek bir eş mi arıyorsun? Ama ne yaparsan yap olmuyor mu? Sürekli yanlış insanlarla mı karşılaşıyorsun? Belki de doğru kapıyı çalmıyorsun. Kur'an'da Furkan suresi 74. ayette şöyle buyrulur. Rabbimiz bize göz aydınlığı olacak eşler ve çocuklar nasip et ve bizi takva sahiplerine önder kıl. Bunu her namazdan sonra veya aklına geldiği her an 3, 21 veya 41 kez oku. Ama unutma, sadece okumak yetmez. Önce kalbini temizle. Kin, öfke, nefret, haset gibi duyguların varsa bunları bırak. Günahlarına tövbe etmek için en az 7 veya 100 kere Estağfurullahilazim de. Duanın kabulü için Ya Vehhab, Ya Latif, Ya Zülcelali vel İkram esmalarını oku. Ve en önemlisi duanı iki salavat arasına al. Çünkü iki salavat arasında dualar geri çevrilmez. Bu duayı hayatına al. Düzenli oku ve Allah'ın izniyle hayırlı kapıların nasıl açıldığını kendi gözlerinle gör.